İlk önce kaputu aç derler. Kaputu buradan açıyoruz. Tamam. Geldik. Şoför tarafında burada hemen elimizi kaldırıyoruz ve çubuğu alıp yerine takıyoruz. Motor, motor yağ kapağı, motor yağ kontrol çubuğu, cam silecek suyu, motor soğutma suyu, akü, fren hidroliği ve sigorta kutusu. Burada sadece sordukları bunlar. Bunun haricinde herhangi bir şey söylerlerse bilmiyoruz deyin. Yönetmelikte yok zaten. Bu kadar. Sonra çubuğu aldım. Tekrar yerine taktım. Yavaşça bıraktım ve ittirdim. Bu tık sesini duymamız lazım. Arabanın etrafını dört lastiği kontrol ediyoruz. Hepsini. Ettikten sonra geldik arka tarafa. B'nin tam altında şurada yumuşak bir doku var. Bunu böyle kaldırdık. Şimdi burada kiriko, bijon anahtarı, arabayı kaldırmak için takoz, reflektör. Kaza durumunda ya da ani durumda aracın yirmi beş otuz metre ilerisine ve gerisine bunu koyuyoruz. Yangın tüpü, ilk yardım seti ve bunun altında şurada yedek lastik var. Burada da soracakları bu kadar. Şimdi kapattık. Gel yan koltuğa. Burada da şimdi der ki sana hazırlıklarını tamamla der. Hazırlık tamamlamak ne demek? Önce koltuğumuzu ayarlıyoruz. Pedallara rahat basabileceğimiz şekilde. Sonrasında aynalarımı kontrol ediyorum. En son emniyet kemerimi takıyorum. Taktık. Sonra arabanı yarım kontak çalıştır der. Çalıştırdım. Buradaki, buradaki devir saati, hız göstergesi. Bu ortada da üstte hararet, altta yakıt göstergesi var. Şu yanan el freninin çekik koltuğun olduğunu gösterir. Şu da akü. Şimdi burası sağ sol sinyal, özür dilerim, sağ sinyal, sol sinyal ve kapattım. Bunlar kısalar, uzunlar. Yani şöyle düşünün, kaputun ön kısmında burada sigorta kutusu, burada sular var. Yani demek ki oluyor ki bu tamamen sinyaller, ışıklarla alakalı. Şu kolda silecekler. Bunu kademe kademe yukarıya kaldırdığımız zaman silecek çalışıyor. Bunu kendimize çektiğimiz zaman su püskürtüyor. Bunun tepesini böyle çevirdiğimiz zaman arka silecek. Araç altı vites, beş ileri bir geri.
Burası havalandırma ve klima. Bu ne tarafa üfleyeceğini gösterir. Bu kademesi, bu da sıcak soğuk ayarı. Şimdi bunu açarsam eğer, bunu da buna getirirsem bu havalandırmada, ama şunu açarsam klima devreye girer. Ön cam buğu çözer, arka cam buğu çözer. Bu da ortama yayar. Araçta iki tane fren var. El freni, ayak freni, korna, tepe lambası, dikiz aynası ve Mehtap Hoca. Bu kadar.